Arkadaşlarım, bayağı da video atmadığım için üzgünüm. Hastaydım ama da. Hasta değildim. Bir sürü işim vardı arkadaşlar, ondan bayağı da atmıyorum. Bugün R.E.P.O oynayacağız. Yeni oyun olan R.E.P.O. Ben hastayım şakasını yaptım. Öyle şaka yaptım yani. İşim vardı da ondan. Başlıyoruz. Daha açılmıyor 2 saat. New game dedik. Yes dedik. Başladı. Abi ilkten shop gelmez mi ya? Üçüncü şey de mi geliyor ya? Normal bu oyun, normalde hiç video çekmeden bu oyunu oynarken ne oluyordu? Tabii ki de habire şey oluyordu. Neydi ya? Ne bir şey. Anlam hatırlamıyorum da ne diyeceğimi unuttum çünkü. Neyse arkadaşlar, konuşmayalım, böyle yapmayalım. Başlayalım. Orada Repo'da random kişilerle R.E.P.O artık güncelleme yaparak random kişilerle bizi eşleştirecekmiş. Yani öyle bir güncelleme gelecekmiş. Asıl bir de yeni bir tane harita da gelecekmiş. Arkadaşlar yanımda. Bir yerde ses çıkarsam oraya vuruyor. Uhu, uhu. Duymuyor beni. Ne oluyor acaba? Kumalla. İyi ya. Arkadaşlar ben o bıçaklı sanmıştım. Ama o silahlıymış. Silahlı dayı. Arkadaşlar bu kapağı kırmaya çalışacağım. Da. Tabi dayımız gelmeden.
Geçmiş olsun diyoruz. Orada bir şey var. Koş, koş. Dip, odip, odip, odip sen de. Arkadaşlar arabayı götüreceğim. Orada da bir tane var. Arkadaşlar bu arada kartımızı getirirken şey, yani kart derken o karttan bahsetmiyorum arkadaşlar. Normal bildiğimiz kartlardan değil. Normal araba taşıma arabası. Arkadaşlar abiyi gördünüz mü? Arkadaşlar geliyordu, tutmamam lazım. Her canavarı tuttuğumda bana jumpscare atıyor da masanın altına, bir şeyin altına geliyor, saklandım. Bu ikinci kere nasıl geliyor? Ha, oradan bir yerden yavaş yavaş dolanıyor, buradan çıkıyor. Ha. Burası da benim açtığım kapı. Herhalde de. Nerede bu? Ne? Neyse ben değerli eşyalar toplamaya çalışıyorum. Benim acilen kart almam lazım. Kart orada. Asıl sorun kartı alabilecek miyim? Bunun iki şey aynı anda gelmiş.
Cip, acip, acip, acip sen de acip. Yanımdan mı geçti? Kapıyı açtım da. Başka bir yerde. Kartı getireceğim de nasıl getireceğim arkadaşlar, ben korkuyorum. Ama cesaretimi toplayacağım. Ölürsem ağzıma sıçacak canavar abimiz. Normalde o canavar değil abimiz. Abimiz normal bir insan. Sadece iki gözü de yok. Yani kör. Yani sarmış şeyini gözüne, yani kafasına öyle silahıyla engelli bir şekilde gidiyor. Yani normal bir insan. 8 dakikadır ben oyuna daha yeni ses çıkardım. Vurdum, duvara vurdum. Kartı duvara vurdum. Ne oldu lan? Lan! İp, acip, hop, ip, acip sende, acip, hop, cip, acip sender. Acip, hop, cip, acip sender, acip, hop, cip.
Arkadaşlar 9 dakika ne ara oldu? Arkadaşlar nereden gideceğiz? Onu unuttum. Tamam. <sighs> Niye kazmaya başladı bu? 546 kaldı be 600 dolardan. 7868 tane para bulmam lazım. Yapmalıyım yani. Arkadaşlar isabet ettiremiyorum ya. Nasıl bir... Senin gibi... Al. Al. Ama. Bak dediğim gibi sardı kafasında.
Demir Uğur'u konuşturmaya çalışırken Burak Burak'ın
Çiçeğin.
Bizim neden Uğur'un peşinde olduğumuzu merak ediyor. Onun peşinde bir iş yok. Yani senin görüşün yarasa bir şey. Yani senin görüşün yarasa bir şey yok. Evet, görüşmeyebilirim. Fabrikanın müdürleriyle görüşmeyebilirim. Ama sen müdürlerini hayır.
Arkadaşlar. Okunmak istemiyorum. Ya. Aa, canavara niye kustu bu? Sağ gördü. Hı. Abi. Şu altına. Şunun altına. Tamam. Cip, acip, hop, hip, hacim sen de. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Olsa. Aa. Shot bow. Like up the rim, like up the wind. In one, in one, in one, in one. Yes, in one, in one. In like up the wind, like up the wind.
Ağlıyor. Tam ağlıyorsa biz ne yapalım? Ağlıyordur. Ağlıyor. Böyle gitsem olur mu ki acaba ikinci levele? $0 mı? $0 mı? $0 mı? Dolar mı? Abi nasıl bak 644 Amsterdam oldu. Ben sıçtım. Sıçtım. Kaç saattir, yani 17 dakikadır şu oyunun levelini mi ile geçemedim be. Bam. Bam bam ba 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 ba. Abi başka hiçbir şey yok. Hiç. Burada ya. Bak bak liba sakaliba. Nerede? Yeni yere işte. Bayağı ısınmış telefon be. Tung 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 sahur. Burayı da açtık.
Arkadaşlar.
Kabloları gelecek mi?
Ben hemen buradan güzel bir eşya bulmam lazım. Arkadaşlar kendimi kapattım. Ben ha? B b b b b b. Duvarda kocaman run yazısını görebiliyorum.
Hemen ETS uygulamasını indir.
Arkadaşlar bir şey görüyorsunuz mu? Ben hiçbir şey görmüyorum da. Çık şu odadan ya. Hiçbir bereket yok. Ne? Aa, ses. Arkadaşlar bu canavara bir şey yapar mı ki? Kitaba kusuyorum. Geç uyandın. Abi git ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buradan setting'e girip oradan Group 3'e girerseniz buradan alta kaydırıp buradakileri hepsini off yaparsanız benimki gibi, bir de en alttakini buradaki yeri small yapacaksınız. Ha, bak böyle small yapacaksınız. Bu daha iyi gösteriyordur oyunu. Da continue, tamam, bir daha yapacağız. Tamam. He? Be gitti. Bağırdım. Good. Ha, süpürge. La süpürge niye alamıyoruz ya? Niye? Arkadaşlar şuradan bir şey yapayım ben. Uç. Uç böceği. Linga linga linga. Bye bye.